İftar, oruç açma, oruç bozma olarak geçiyor Türk Dil Kurumu'nda. Bugün sizlere iftar kelimesinin kökeninden bahsetmek istiyorum. Bu kelimenin hayatımızın merkezine nasıl ulaştığı, gerçek anlamda orucu anlamada bir başka yöntem olarak karşımızda. İftarla fıtrat aynı kökten geliyor. Fıtrat yaratılış olarak ifade ediliyor Türk Dil Kurumu'nda ama asıl anlamı yaratılışa uygundur. En önemlisi ise hem iftar hem de fıtrat kelimesi aynı kökten geliyor. Fetare, uzunlamasına yardı, yarattı anlamında kullanılıyor. Yaratılışa uygun hayat fıtrata uygun oluyor. Yaratılışın bir gereği ise orucu açmak olarak karşımıza çıkıyor. Bu hakikat En'am suresinin yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde Cenab-ı Hakk'ın şu harikulade beyanatıyla belki daha iyi anlaşılır. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ben Hanif olarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim derken inni veccehtu vecihiye lillezî fetaras semâvât ifadesi kullanılıyor. Evet, Allah Azze ve Celle'nin yoktan var edişi bir peygamberin dilinden ifade edilirken bizler onların yolunda Allah'ın yarattıkları arasından en kıymetlisi olarak orucumuzu açarken bu şükürle hayata bağlanmış oluyoruz. Hayata bağlı alın, hayata tutunmak için oruç tutun. Kalın sağlıcakla.